Üstad kolay gelsin. Polonya'nın başkenti neresiydi? Bükreş miydi? Polonya. Ha ha ha. Tamam. Sağ ol. Hayırlı olsun. Bu tavlada dubara attığımız zaman, tavlada dubara attığımız zaman kaç kaç oluyordu?
Dubara mı?
Evet, dubara.
Vallahi hiç tavla kültürüm yok, bilmiyorum.
Vallahi mı? Dubara. Hiç oynamadınız mı?
Serden gelmiyor. Yok yok, tavla bilmiyorum. Tavla kültürüm yok.
Yapma ya. Tamam, sağ olasın. Eyvallah.
Nice yetenekler var sokaklarda. Nice potansiyeller var etrafta. Kimisi farkında değil, boş boş dolaşmakta, kimisi de o tek şansı aramakta. Ama bir İsmail var ki ortada, kendi şansını kendi yaratacak galiba.
Ben olimpiyatlara katılacağım da şu kamerayla beni çeker misin? Görüntülerimi yollayacağım. Olur mu? Ha? Tamam. Sen tutacağım böyle.
Hı.
Böyle tutacağım, beni çekeceksin. Ben atlayacağım. Rekor denemesi yapacağım. Olur mu?
Nereden atlayacaksın?
Buradan.
İyi atla bakalım hadi.
Sıkı tut. Bekle. Şu tele telefonumu da... Telefon dursun sende öyle. Bir dakika. Hazır mısın? Biraz aşağı doğru eğ. Yok şöyle. Ha. Biraz şu tarafa. Biraz şöyle. Şöyle. Bak böyle ya, böyle. Biraz kafayı aşağı eğ biraz. Heh. Öyle kalsın. Başlıyorum.
Çektim.
Çektin mi? Bitmedi daha, dur. Önce onu bir şeyini, metresini alayım. Dur şey yapayım, bekle. Normalde şey de olması lazım. Hani böyle zaman tutuyorsun ya basınca.
Hı. Kilometre.
Ne metre?
Kilometre.
Kilometre, he. O kilometre olsaydı daha iyi olurdu. Ama şimdi böyle görüntüden de anlaşılıyor zaten. Şimdi ya benim hedefim aslında olimpiyatlara katılmak da benim kıymetimi bilmiyorlar. Ben kendimi ispatlamak için böyle bir şey yapacağım dedim. Dediler ki ispatla gel dediler. Ben de dedim ki o zaman çekeceğim kameraya, kendimi göstereceğim dedim. Size göstereceğim dedim ne olduğumu. Benim kim olduğumu anlayacaksınız. Tamam dediler, o zaman çek getir.
İyi yapmışlar.
Hedefim benim şey, o dünya rekortmeni var ya şimdi, en son dünya rekortmeni bir tane sprinter var. yüz metrede de dünya rekortmeni, iki yüz metrede de dünya rekortmeni.
Tamam, tanıdım.
Olimpiyat, olimpiyat, alayının hepsinin rekortmeni.
Anladım. Hmm.
Jamaikalı bir atlet ya.
<clears throat> Biliyorum biliyorum. Geçen gün hata yanlış bir hata yaptı da.
Türk, Türk ismine benziyor ismi de. Hüseyin Ha, Hüseyin Bolt.
Bolt mu?
On, hedefim onun gibi olmak. Şimdi böyle bir beş kere ileri geri ileri geri koşayım yüz metre yapıyor.
Böyle.
Evet ama şöyle, ama ben de seni,
Ama telefonun kaybolmasın kardeş.
ama kayda basmamış mıyız?
Bastım bastım.
Şimdi çekiyor.
Ama ben demin bastım.
Bas. Sen basmayacaktın. Ben basmıştım zaten.
Öyle mi? <laughs>
Tabii. Hüseyin Bolt gibi şeyim, hedefim var ya, onun için bir koşayım geleyim.
İyi hadi gel bakalım. Yine elleyecek miyim böyle?
Böyle böyle tut. Şuradan başlayayım ben. Beş kere koşup gelince yüz metre oluyor. yüz metre oluyor zaten. Kaç saniye? Saniye tuttun mu? Bir dakika. Ölçmem lazım. Tamam. Onu ölçtüm, bir dakika. Onu yazayım da. Evet. Ya bir de bunların şeyleri oluyor. Ee, onlu atletizm diyorlar. Hani cirit atma var.
Tamam.
yüz metre koşu var, bilmem ne koşu var, bilmem ne var. Her şey. Onlu, onlu atletizm. Ona ne deniyordu?
Onlu. Engelli koşu onlu.
Onların bir ismi oluyor. Neyse o şey yaparız. Şimdi sırada ne var ona bakayım. Şimdi hani böyle yüz on metre oluyor ya, bir şey koyuyorlar üstünden atlıyorlar, bir şey koyuyorlar üstünden atlıyor, üstünden atlıyor. N- neydi o?
Engelli.
Ha, onu yapacağız. Ama beni, beni çekmen lazım.
Tamam böyle durayım çekeyim.
Bana doğru tutman lazım.
Tamam.
Başlıyorum. Çektin mi?
E bas demedin ki bana. Tamam basma, çektim seni.
Basma, basma. Görüntüyü bana kaydırdın mı böyle, çevirdin mi?
Tamam tamam çektim çektim seni.
Ha tamam. O da tamam. Aslında uzun maraton da koşmak istiyorum da biraz kondisyonum eksik.
Hmm.
<laughs> Etiyopya asıllı Türk var ya bir tane Elvan
Elvan Esagebe mi?
E, Esagebe.
Esagebe. Evet.
Elvan Esagebe.
Evet. Yok. Elvan. Tamam, evlen, hatta çocuğu da oldu onun.
He çocuğu oldu. E, e, Elvan Esagebe.
Evet.
He, Esagebe. Elvan
Ebesege. Olmasın.
Evesi günkü mü?
Yok, ebesinki değil, Ebesege. Elvan. Ya biliyorum kızı, ben çok iyi tanıyorum ama.
E B S G. E B S G. Kurbağalama koşusu, tamam. Hazır mısın? Çekiyorum. Çektin mi?
Çektim.
Bakayım.
Hiç ellemedim. Aynı o şekilde.
Hatıra olsun, ben seni de çekeyim. Benim rekorlarımı <laughs> çeken <coughs> abimiz, adı neydi abi?
Cengiz.
Cengiz Bey'e sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olsun, var olsun. Onun sayesinde rekorlarımı dünyaya kanıtlayacağım.
İnşallah.
Bunu internet siteme koyacağım. Sen de bir şey söyle.
Tamam. Tamam. Ben de mutlu olurum seninle. Gurur duyarım. Ben de gurur duyarım.
Eyvallah, sağ ol. Tamam o zaman. Ya bir de benim hatırım için bir de sen yap.
Ne?
Şey yap. Uzun atlama.
Ya ben yap.
Uzun atlama.
Ya ben yapmayayım.
Bir kere üstünden atla bir kere.
Tamam. Ha, üstünden atlayayım.
Çekeyim.
Tamam hadi.
Çekiyorum. Bir dakika. Ç- atla. Harikasın. Harikasın.
Elvan A B S G'ydi o ya. Ben ya E B S G ya da E B S G.
A B S G.
Ben çok iyi tanıyorum onu.
Ya neyse önemli değil.
Evet.
Ben onun gibi işte kondisyon yap, ben de koşmak istiyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Tut abi bir dakika. Şey yapalım. Şimdi şöyle tut. Kendini çek biraz. Ben seni sevdim. İyi, iyi bak. Bu koşuyla alakalı ben sana tam beş tane soru sordum. Bunların iki tanesini bildin. Tonga'ya düştün. Hayırlı olsun.
Yapma ya. Ya gelsene.